Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şambali tatlısı yapıyoruz. Bu şekilde kabıma bir buçuk su bardağı yoğurdumu ekliyorum. Ardından bir çay bardağı kadar şekerimi ekliyorum. Yarım su bardağı. Güzelce çırpıyorum. Çok sevdiğimiz bir sokak lezzetleri. Yapımı da bir o kadar kolay. Bu şekilde çırptıktan sonra içerisine bir paket kabartma tozu, yarım çay bardağı karbonat ekleyip yoğurdu karıştırıp köpürmesini sağlıyoruz. Az malzemeli harika bir tatlı, yazın tercih edebileceğiniz hafif tatlılardan. üç su bardağı irmiğimi de ekliyorum. Görüyorsunuz yoğurt karbonat girdikten sonra nasıl köpürüyor. Bunu da sağlayan, şambalide kabarmasını sağlayan bu işte. Onun için yumurta falan koymuyoruz, süt koymuyoruz. Sadece yoğurt ve karbonatın kabartmasıyla bu şekilde kıvamına ulaşıyoruz. Biraz karıştırdım. Taşırmadan karıştırmaya özen gösteriyorum. Öncelikle köpüğünü yok ediyorum bu şekilde. Karıştırdıktan sonra bir yemek kaşığı pekmezimi de ekleyeceğim. Karıştırmaya devam ediyorum. Ardından yağlamış olduğum fırın tepsisine güzelce yerleştireceğim. Her tarafı eşit olacak. Bunu yaparken elinizi biraz suyla ıslatmanız önemli, yoksa yapışır hamur elinize. Bu şekilde sert bir kıvam oluyor. Tam tarifi açıklamalar kısmına da ekliyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Bu şekilde elimi biraz suyla ıslatıyorum. Pişirmeden önce kesiyorum. O şekilde fırına koyuyorum. Bu şekilde dikdörtgen olacak şekilde kesiyorum. Evde kare tepsiniz varsa şeklini daha güzel çıkarabilirsiniz. Onu tercih edin. Kestikten sonra üzerini yer fıstığıyla süsleyeceğim. yüz seksen derece fırında pişireceğim kızarana kadar. Tatlının şerbeti sıcak, kendisi sıcak olacak. Bu şekilde yedireceğim e, şerbeti. Şerbeti içinde üç su bardağı toz şeker, dört su bardağı su kullandım. bir çay kaşığı kadar limon suyu.
Şerbeti de ocağa aldım. Tatlım çıktı fırından. Şerbetim de oldu. Bu şekilde üzerine döküyorum. iki üç saat dinlendiriyorum. Dinlendirmezseniz tatlınız böyle dağılır keserken. Burası da önemli bir püf noktası. Bu şekilde hazır, görüyorsunuz.
Bari biz de bu kayıptan kurtulalım.
Şerbeti tam çekti. İçi yumuşak, dış, dışı da çıtır bir tatlı. Deneyenlere